Evet, Kütahya Sofu Mahallesi merkeze bağlı 2,5 dönüm tarlamıza bugün günlerden pazar 19 Aralık 2021. Karlı bir hava, soğuk bir hava var bugün. Yalova'dan getirdiğimiz 160 küsur tane fidan aldık. 2,5 dönüme. İnternetten dönüme dekara giden fidan aralığını 4'e 5 olarak baktık. 125 tane falan gözüküyordu. İp çektik, diktik babamla. Toplam dün 100 tane diktik. Bugün de son 10 tanesini diktik. Fidanlar bunlar. Şöyle kardan pek görünmüyor gerçi ama. Şöyle daha güzel gözüküyor. 2,5 dönüme 4'e 5 dikim 110 tane gitti. Şu karşıda köyümüzün evlerin arkasında organik halk pazarı var. Köyümüz güzel, merkezi bir konumda. Şu karşıda görünen binalar Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Merkez Kampüsü. Çektiğimiz ipleri topluyor babam. Hayvanların ayaklarına falan dolanıp da fidanları sökmesin diye. Herkese hayırlı günler.